Mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar. Evet değerli takipçilerim, bugün mutfaklarınıza hiç şeker içermeyen, kesinlikle doğal, güzel bir meyve suyu ile konuk oluyorum. Çocuklarınıza nasıl bir meyveden ne şartlar altında üretildiğini bilmediğiniz, içerisinde belki yapay tatlandırıcılar, renklendiriciler olduğu olan meyve suları içireceğinize bunlardan içirin, kesinlikle faydasını göreceksiniz. Dostlarım, elimden geldiğince güzel içerikler ile sizlerin mutfaklarınıza konuk olmaya çalışıyorum. Faydalı içerikler üretiyorum. Videolarımı beğenerek ve kanalıma abone değilseniz olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden afiyet şifa olsun. Haydi başlayalım. Ben böyle bir robotta çekiyorum. Siz bunu Blender'da da çekebilirsiniz ya da normal bir mutfak robotunda da çekebilirsiniz. E şimdi bende meyve sıkacağı da var. Fakat ben meyve sıkacağında bunu yapmadım. Neden? Çünkü meyve sıkacağında bunu yapmış olsanız e, çıkacak olan meyvenin suyunun bir kısmını posayla birlikte atıyor. Ama bunu ben bu şekilde çok güzel çektiğimde kesinlikle tavsiye ediyorum. Kırmızı pancar araştırın. Müthiş faydaları var. Taze zencefil araştırın. Müthiş faydaları var. Havucun faydalarını zaten biliyorsunuz. Elmayı zaten biliyorsunuz. Kesinlikle hepsi de ayrı ayrı lif içeriyor, vitamin içeriyor. Faydalarını kesinlikle araştırın. Tavsiye ediyorum. Pamuk beze koyup sıkıyorum ve gerçekten de çok müthiş bir meyve suyu elde ediyorum. Bir buçuk su bardağı suyumuzu döküyoruz. Biraz daha sıvılaştırıp çoğaltıyoruz böylelikle. Hatta bu karışıma siz bir buçuk su bardağı değil iki su bardağı da dökseniz kesinlikle güzel olur. Evet, gördüğünüz bu karışımı pamuk bir beze döküyoruz. Dikkat edin, etrafa sıçradığında, özellikle elinize geldiğinde kolay çıkmıyor. Fakat çıkarmanın güzel bir yolu var. Elinize cif döküp bulaşık süngeriyle sürterek çok kolay çıkarabilirsiniz. Fakat burada özellikle dostlarım şunu hatırlatmak isterim. Tansiyon sıkıntısı olan limonu az kullansın. Bezin etrafından güzelce etrafa dökülmeyecek şekilde sararak tutalım. Elinizden kaçırmayın ki bunca çalışma yazık olmasın. Bakın şu suyu görüyor musunuz ya? Kıpkırmızı. Ne kadar güzel bir nimet ya. Maşallah. Bu şekilde sıkın dostlarım. İsteyen eline eldiven giysin. Ben her bir şey yaptığımda ellerimi defalarca yıkıyorum. Tekrar söylüyorum. Daha önce söyledim. Genellikle iki üç kez sabunla güzelce yıkıyorum. Hatta bu yüzden ellerim neredeyse kurudu diyebilirim size. Ellerimdeki doğal yağ bayağı gitti. Bunu şimdi bir kısmını ufak bir şişeye koyuyorum.
Sizlere de cam tavsiye ederim. Cam sağlıktır. Bunu böyle kenara bırakın dostlarım. Evet, bu da şimdi tüketeceğimiz içecek. Burada gördüğünüz her bir bardaktaki bir su bardağından birazcık fazla. bir nokta iki su bardağı diyebilirim. Evet dostlarım, yorumlarınız nedir? Sizce yapmaya değer mi? Yorumlarda buluşalım. Tekrar afiyet şifa olsun. Allah'a emanetsiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.